Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, artık Egeyön T V olarak siyasetin nabzına biraz daha ağırlık vermeye karar verdik. Bu kapsamda ne yaptık? Ee, Denizli'nin il başkanlarıyla röportajlar serimize başladık. İlk konuğumuz Gelecek Partisi Denizli İl Başkanı Sayın Aykut Yıldırım. Aykut Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Öncelikle nasılsınız diyerek başlamak istiyorum. Sizi dinlemek istiyorum.
Valla tabii e, memleketin haline bakınca çok iyiyiz diyemiyoruz. Ama çok şükür Allah da beterinden korusun. E, mücadelemize devam ediyoruz. Siyasi çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Ee, şöyle başlamak istiyoruz. Bizim bu röportaj serisine başlamamızın amacı artık yavaş yavaş seçim maratonuna girmeye başladık diyebiliriz. Çeşitli siyasi liderlerden seçime yönelik açıklamalar geliyor. Ee, bu kapsamda şunu sormak istiyorum. Yeni bir partisiniz. İlk defa seçime gireceksiniz.
Evet.
Denizli'de teşkilatlanma çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Evet, öncelikle partimiz iki bin on dokuz yılında kuruldu. Ben iki bin yirmi yılı Mart ayı gibi görevi devraldım. Kurucu il başkanı olarak genel başkanımızdan. Tabii bir pandemi süreci yaşadık bir, bir buçuk sene. Ama pandemi sürecinde dahi biz saha çalışmalarımızı devam ettirdik, sürdürdük. Ben geçen sene kongremi yaptım. sekiz ilçede örgütlendik, kongremizi yaptık. Şimdi beş altı ufak ilçemiz kaldı, henüz atama yapmadığımız. Onlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. E, tabii üye kayıtlarımızla ilgili sık sık stand açıyoruz. Sahalara iniyoruz. Özellikle pazar yerlerine iniyoruz. Kale içine gidiyoruz. Vatandaşımızın derdini dinliyoruz. Derdini dert ediyoruz işin açıkçası. Ama dediğim gibi vatandaşımız çok mutlu değil. Ekonomi düzelmediği müddetçe de kimsenin yüzünün güleceğine inanmıyorum. Tabii dediğim gibi bize düşen hem kendimizi anlatmak hem vatandaşlarımızı dinlemek ve dinlediğimiz sorunları, problemleri de yukarı ileterek bir çözüm noktasına ulaştırmak.
Ee, Sayın Başkan, şunu sormak istiyorum. Vatandaşın aklında ciddi manada soru işareti var ki çok fazla kararsız seçmen olduğunu görüyoruz.
Evet.
Biz sizin açınızdan bunu nasıl değerlendirmenizi istiyoruz? Ahmet Davutoğlu, Gelecek Partisi'nin lideri, eski bir başbakan. AK Parti'nin bünyesinde bulunmuş ve şu anda da ciddi manada AK Parti'nin politikalarını eleştiren bir lider. Siz yeni yol ayrımını vatandaşlara nasıl anlatıyorsunuz? Yani biz nasıl değiştik ve ne vaat ediyoruz konusunda ne söylüyorsunuz?
Evet. Şimdi biliyorsunuz Sayın Genel Başkanımız, eski Başbakanımız AK Parti'de uzun yıllar mücadele etti. Başbakanlık makamına geldi. Tabii orada kendisinin bir iç mücadelesi oldu. İç mücadele derken kendi şahsına alakalı değil.
AK Parti'nin ilkelerinden ayrılması noktasında bir ayrılığa düştüler. Kendisinin bize her zaman ifade ettiği, ben yazılı ve sözlü olarak bütün yanlışları Sayın Cumhurbaşkanı'na ifade ettiğim. Biz de vatandaşlar bunu bilmesini istiyoruz. Ama yapacak bir şey kalmamıştı artık orada. Yani ilkelerden de ayrılınca mücadele bir yere kadar. Mücadeleden sonra baktım mücadele şansın da yok. Sana da imkan vermeyince tabii ki Sayın Genel Başkanımız oradan ayrılmak zorunda kaldı. Ve ben özellikle vatandaşların da şunu da bilmesini istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Yani Sayın Genel Başkanımız gelebilecek en yüksek makama geldi. Yani eski sistemde, parlamenter sistemde Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten bir başbakandı. Biz kendisiyle görüştüğümüzde ben dedi kendim hocayım, profesör kendisi, akademisyen ve başbakanım dedi. Eski başbakanım. Benim parti kurmaya mı ihtiyacım var? Şöyle baktığımızda evet parti kurmaya ihtiyacı yok. Belki sizler bile bizler o makamdan düşmüş olsak kenarda oturmayı yeğleyebilirdik. Ama memleket bir yere gidiyor dedi. Onun için böyle bir mücadelenin içine girdi. Biz bunu özellikle vatandaşlarımıza anlatıyoruz. Ee, dediğim gibi dürüst ve samimi bir insan, mütevazi bir insan. Ee, biz de bu noktada bize bu görev e, tevdi edildiğinde, davet edildiğimizde biz de hem kendisinin bize ihtiyacı olduğunu hem memleketin bize ihtiyacı olduğu noktasında e, bizim de bir şeyler yapmamız noktasında kararımızı verdik ve birlikte yola çıktık, çalışmaya başladık.
Ee, Sayın Başkanım, bir de e, Gelecek Partisi iki bin on dokuzda kuruldu dediniz. üç yıllık bir süreci oldu. Bu üç yıllık süreçte tabii ki size destek veren insanlar ortaya çıktı. Partinizin belli bir oy oranı ortaya çıktı. Ama şu günlerde görüyoruz ki geçtiğimiz günlerde O R C bir anket açıkladı Denizli'de.
Evet.
İYİ Parti'nin yüksek sıçrama yaptığı görüldü gibi gibi ama Gelecek Partisi'ne çok düşük bir yer ayırmış sıfır nokta beş diye Denizli'de.
Evet. Evet. Evet.
Ee, siz bu oranın gerçek olduğuna inanıyor musunuz? Yani Gelecek Partisi'nin Denizli'deki oy oranı bu mu?
Şimdi ben size şunu açıkça ifade etmek istiyorum. Bizim için aslında o anket şirketlerinin verdiği rakamlar önemli değil. Bizim için sokak anketi dediğimiz vatandaşın bize verdiği değer ve oran önemli. Biz amiyane olarak konuşuyoruz, samimi olarak saha çalışmalarımızı yapıyoruz. Kendimizi ifade ediyoruz, anlatıyoruz. Artık eski tarz siyasetten biraz uzaklaşmak gerekir. Yani yol yaptı, köprü yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı demek de bu işler olmuyor. Öncelikle ülkemize, vatandaşlara, bireylere ve bize, siyasetçilere bize düşen dürüst ve samimi olmak. Öncelikle bunu yerleştirmek istiyoruz. Onun için dediğim gibi bizim için sokak anketi önemli. Oy oranımızın da olduğunu zaten biz kabul etmiyoruz. Hı hı. Bizim en düşük oy oranımız üç nokta altı dört bandında şu anda.
Hı hı.
Daha seçime bile girmemişiz, yeni bir partiyiz. Ve emin olun özellikle de ben AK Parti'nin samimi tabanına buradan seslenmek istiyorum. Üstlerine zaten bir şey diyemiyoruz. Zaten halkın önüne de çıkma cesaretleri de yok. Onun için samimi tabanında şunu söylüyorum. Bizim genel başbakanımız, başkanımız sizin eski başbakanınız, eski genel başkanınız.
Kendileri onları yakından biliyorlar. Dürüstlüğünü, mütevaziliğini, akçelişlerle olmadığını bilen e, bir e, samimi taban var ve biz o samimi tabandan hem ülke için hem millet için hem kendileri için e, destek bekliyoruz. İşin açıkçası ben bütün arkadaşlarıma da söylüyorum, samimiyetle söylüyorum. Buradan da kamuoyuna samimiyetle söyleyeyim. Bizim e, şahıs olarak benim işi olup olmamam çok önemli değil. Ben çocuklarıma bu mirası bırakmak istemiyorum. Gençlerimize bu mirası bırakmak istemiyorum. Torunu olan dedelere de, annelere, anneannelere, babaannelere de bu mirası bırakmak istemiyorum. Çünkü öyle bir hale geldik ki işin açıkçası e, bu baskıcı, despot ve zorba bir yapı var. İşin açıkçası bunu biz vatandaş olarak e, bize ifade ettiği şeylerden görüyoruz, ifadelerden, söylemlerden. Ama bunu ne zaman söyler? İkili konuşmalarımızda söyleyebiliyorlar. Yani kale içine gittiğimiz zaman adam ufacık dükkanı elektriğini kapatmış, açmıyor, iş yok. Kışın gitmiştik özellikle. İşte elektrik sobasını ne zaman ortamın ısısı düşmüş, ısıtmak için açıyor. Isındığı zaman da elektrik sobası. Yani bu milletimiz, bu Necip millet hiçbir zaman böyle bir yaşamı, böyle bir... Yani hak etmiyor işin açıkçası. Onun için biz elimizden geldiği kadar samimi olmamızı istiyoruz. Düzgün olmamızı istiyoruz, dürüst olmamızı istiyoruz. Yani e, tabii vatandaşın siyasete bakış açısı biraz siyaset kötü diyorlar ama ben açıkça yine şunu ifade edeyim. Siyaset kötü değil. Aslında siyasetçiler kötü.
Hı hı.
Siyasetçiler düzeldiği zaman zaten zemini kaymış o siyaset düzgün zemine tekrar gelecek. Onun için dediğim gibi öncelikle biz yalan söylemiyoruz. E, yapacağımız şeyleri söylüyoruz. Yapamayacağımız şeyler de hiç öyle yani vatandaşı kandırmaya da gerek yok. Ama dediğim gibi vatandaşın önceliği ekonomi. Bu konuda işte en son yapılan toplantıda da raporda ortaya konuldu. Özellikle artık bu ekonomik ve sosyal konsey vardı. Uzun yıllar atıl kalmış, özellikle AK Parti iktidarında hiç toplanmamış. Yani sanayici kesiminin, esnaf kesiminin, işçi kesiminin, memur kesiminin, işte çiftçi kesiminin toplandığı bu konseyde her taraf bir şey olacak ki taraf olacak, birlik olacak.
Hı hı.
Sorunlar neyse o konseyde masaya yatırılacak ve çözüm önerileri noktasında bir çözüme ulaştırılması lazım. Özellikle işte Merkez Bankası'nın özelliği konusunda bugün hepimiz biliyoruz. Yani TÜİK'in güvenilirliğinin kalmadığı, Merkez Bankası'nın güvenilirliğinin kalmadığı, yargının siyasallaştığını biz hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
Bunu ne zaman insanlar anlayacak ve ben özellikle söylüyorum yani ya bizim başımıza geldiği zaman e, haykırmayalım. Komşumuzun başına bir şey geldiği zaman haykıralım. Yani istersen şöyle ufak bir anekdot da şey yapayım.
Hı hı. Buyurun.
E, Turgut Özakman'ın kitabındandır. E, vatandaşlarımız da eğer arzu ederlerse okuyabilirler şu Çılgın Türkler diye.
Hı hı.
Yani Denizli ilini söyleyeyim. Denizli ilinin bir köyün, ilçenin bir köyünde çiftçi Kurtuluş dönemini anlatıyor. Tarlasında çalışıyor, gazeteler okuyor, işte düşman yurda girmiş, sonra Denizli'ye gelmiş. Ya engellenir diyor, ya birileri engeller nasıl olsa falan filan. Sonra diyelim ki ilçeye gelmiş, gene engellenir. Sonra yakın köye gelmiş, silah sesleri falan filan. Artık diyor bizim köye gelir, dayanır düşman. Ne yapayım işte bir kızı, bir eşi, bir oğlu var. Onları diyor saklayayım bari diyor. Onları saklıyor. E düşman netekim kendi bulunduğu köye geliyor. Elindeki işte silahını üç beş mermi atıyor, vurduğunu vuruyor ve mermisi bitiyor. Tabii bunu darp ediyorlar. Affedersiniz, kızı ayrı bir yere, eşini ayrı bir yere götürüyor.
Hı hı.
Oğlunu da bize karşı çıkmasın, düşman beslemesin, öldürmek için ayrı bir yere götürüyorlar. Yalvarıyor tabii. E, Sonra tekrar silah sesleri duyuyor. Ama bu sefer silah sesleri köylülerin çığlıkları değil, düşman askerlerinin silah, e, çığlıkları. Sonuçta hepsini kurtarıyorlar. Ve orada şunu sormuyoruz yani gelen asker, ya senin sen namaz kılıyor musun, sen oruç tutuyor musun? Anlatabiliyor muyum? Demokrasi çok çeşitlidir arkadaşlar, çeşitliliktir. Yani biz kimsenin dünyevi işlerde namazına, niyazına bakmayız. Türkiye Cumhuriyeti laik bir devlettir ve din ve devlet işlerinden ayrılmıştır. Tabii ki Müslüman bir ülkeyiz, Müslümanız.
Hı hı.
Ama dediğim gibi dünyevi işlerde e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın NAS'la bu iş olmadı, bitmedi biliyorsunuz.
Hı hı.
E, alnı secde değmesi maalesef ekonomiyi e, bir düzlüğe çıkarmadı. E, çok basit argümanlarla bizim vatandaşımızın, mütedeyyin kesiminin o duygularıyla oynayarak e, iktidar elinde tutmaya çalışıyor, çabalıyor ama emin olsun bugün hani beğenmediğimiz anketler bütün e, adayların arkasında kaldığını söylüyor.
Evet.
Çünkü bu ekonomik şartlar sadece Millet İttifakı'nı vurmadı. Cumhur İttifakı'nın da tabanını vurdu. Oradaki vatandaşlarımıza destek veren vatandaşlarımız doğalgazdan, elektrikten etkilenmediler mi? Onlar da etkilendiler. Onun için dediğim gibi biz inşallah bu altılı yapıda da, altılı masada da bir araya geldiğimiz zaman işimiz, gücümüz sadece milletimizin refahı olacak. Bakın oradaki e, altı lider hepsi egolarından arınmış.
Hı hı.
Yani e, Tayyip Bey'in bugün başaramadığı, korktuğu, liderlerle bir araya gelemediği bir e, ortamda o altı lider her şeyi bir kenara bırakmış, e, masaya oturmuş.
Hı hı. Ee, şunu sormak istiyorum. Biraz da gerçekçi. Da bu söylenenlerin hepsi şöyle gerçekçilik e, konumuna bakıyor. Milletvekili çıkarırsan, belediye başkanları çıkarırsan değişim gerçekleşir. Ben şunu sormak istiyorum. Önümüzde milletvekili seçimleri var. Burada Yine tabii ki gönül ister ki her il başkanı Denizli'deki yedi milletvekilini de alsın.
Evet.
Ama bir tahmininiz var mı? Gelecek Partisi milletvekili çıkarabilir mi? Yine bu soruma ek, milletvekilleri seçimleri geçti. Denizli'de Büyükşehir Belediye Başkanı seçilecek, ilçe belediye başkanları seçilecek. Gelecek Partisi burada ittifakı gözetir mi sizce? Ya da e, ittifakı gözetirse bile burada atıyorum en yüksek oy, oy alanlar kimler? C H P ve İYİ Parti. Burada adayın belirlenmesine etkin rol oynar mı? Benim merak ettiğim sorular bunlar.
Şimdi genel seçim malum. E, tabii ki her il başkanının gönlünde bir milletvekilliği yatar. Bizim gönlümüzde yatıyor. Yani bundan kimseden saklayacak değiliz. Ancak dediğim gibi bu işler nasıl bir şey? Biraz önce ifade ettim. Bizim bir şey olup olmamamız önemli değil. Ben çok samimiyetle söylüyorum, altını çizerek söylüyorum. Olursak amenna, olmazsak da biz yine mücadelemize devam etmeye çalışıyoruz. Çünkü dediğim gibi biz siyaseti on dört on beş sene siyasetin içindeyim. Vatandaşımız, halkımız için yaptı ve şu andaki siyah yaptığım siyasette bir garantimiz yok yani bir şey olma garantimiz yok. E, genel seçimlerle ilgili bunu söyleyeceğim. Yani e, dediğim gibi tabii ki Allah nasip ederse biz de burada Gelecek Partisi olarak milletvekili çıkarmayı ümit ediyoruz. Çıkaracağımıza da inanıyorum. Hı hı. Ve bunu nereden biliyorum? Bu samimi tabandan biliyorum. Artık e, yukarıya karşı bir e, haykırışın sesi olmalılar. Bir e, on senemiz, yirmi senemiz daha ipotek altına aldırmamalıyız. Bu hepimiz için geçerli. E, yerel seçimlerdeki ittifakla alakalı da tabii genel seçimleri biraz e, yerel seçimler şekilleniyor genel seçimlere göre. E, yerel seçimlerde de e, işbirliği yapabileceğimiz noktalar varsa tabii ki bunu ittifak noktasında olur veya bireysel olur. Bunu vakti zamanında geldiğinde değerlendiririz. Yani şu an için tabii bunlar erken ama derdimiz e, tabii genel merkezimize de eşgüdümde bunlar mutlaka değerli ama derdimiz ya aynı şeyi söylüyorum. Cumhurbaşkanlığı seçiminde de isterseniz belediye başkanlığı seçiminde de ya biz belediye başkanı Ali gitsin Veli gelsin diye seçmiyoruz. Cumhurbaşkanı da Ali gitsin Veli gelsin diye seçmiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti bizim onurumuz, gururumuz. Önemli olan iyi yönetecek insanlar gelsin. Orada da biz ayak bağı olmayız, bir şeyde diretmeyiz. Sayın Genel Başkanımızın altılı masada kullandığı ifadenin aynısını ben de büyük bir açık yüreklilikle, gururla söyleyebilirim. Ben de sıranın en sonunda oturmaya razı bir arkadaşınızım. Yeter ki memleketimiz düzelsin. Yeter ki ilimize bir belediye başkanı seçildiğinde iyi yönetebilecek arkadaşlarımız gelsin. Ama dediğim gibi vakti zamanı geldi, bunları konuşuruz.
Efendim aslında e, röportajımızın bana göre en kritik sorularından birini yönelteceğim. E, Sayın Ahmet Davutoğlu geçtiğimiz günlerde Diyarbakır'da bir çalıştaya katıldı. Çalıştayın adını da tam okuyayım. Demokra- e, Demokratik geleceğimizin inşası Kürt meselesi. Aynen. Bu burada on maddelik bir çözüm önerisinde bulundu Sayın Davutoğlu. Biz her zaman Sayın Davutoğlu'nun açıklamalarını da takip ettiğimizde şöyle bir hassasiyetin olduğunu görüyoruz. Özellikle Güneydoğu'daki Kürt seçmenler.
Bunun Denizli'deki yansıması ne olacak? Siz Denizli'de de biliyoruz ki Kürt seçmenler var ve etkili de oluyorlar ee, seçimlerin belirlenmesinde.
Evet.
Sizin buradaki politikanız nedir Kürt seçmenler hakkında?
Aslında tabii e, yani ben böyle Kürt seçmeni fazla çok kullanmak istemem. Hepimiz biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız.
Tabii ki.
Kendini Türkiye herkes. Ama Sayın Genel Başkanımızın yine söylemiyle ben de aynı şeyi söyleyeyim. Sayın Genel Başkanımız Doğu'ya gittiği zaman ne söylüyorsa aynısını Batı'da da söylüyor. Batı'da o konuyla ilgili ne söylüyorsa Doğu'da da aynı şeyi söylüyor. Biraz önce bir şey söyledim. Demokrasi çok çeşitliliktir dedim. Tabii ki her türlü insan olabilir. Kürt'ü, Türk'ü, Laz'ı, Çerkez'i. Önemli olan burada e, yasalara herkesin uyması. Ben başka bir şey çok söylemek istemiyorum. Eğer yasalar herkese eşit uygulandığı zaman zaten bu meselelerin yüzde ellisi çözülmüş olacak. Onun için bizim Kürt seçmende bakış açımız Türk seçmene, Laz seçmene nasılsa Kürt seçmene de öyle. Yani işte bir geçen sefer bir andımızla ilgili bir kriz oldu.
Hı hı.
İşte bazı buradaki siyasi partilerimiz bir hemen andımız pankartını falan şey yaptı. Biz öyle bir ayrım içine girmedik. Çünkü hepsi bizim vatandaşımız. Biz hepsini kucaklıyoruz.
Hı hı.
Bunu samimiyetle söylüyorum. Dediğim gibi işin özü önce samimiyet, güven. Bizim artık bu saatten sonra birbirimizi test etme zamanı da geçti. Çünkü Türkiye'nin çok acil meseleleri var. Bu Kürt meselesinden de önemli, Türk meselesinden de önemli. Önemli olan ekonomi, insanların cebi. Onun için biz Türk, Kürt vatandaşlarımıza hiçbir ayrı gözle bakmıyoruz. Çünkü bize düşen siyasetçiler olarak milletimizin birlik beraberliği. Doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde biz hepimiz biriz. Bunu samimiyetle söylüyorum. Tabii ki doğudaki e, yansımaya bakarsanız Genel Başkanımız çok seviliyor.
Hı hı.
E, hatta Sayın Bahçeli'nin çok beğenmedi işte Serok Ahmet.
Hı hı.
Bizim için beni hiç e, ne yadırgatır ne de çok itici bir şey gelir. Sonuçta orada e, Serok Ahmet, Antalya tarafında Yörük Ahmet, e, dışarıda da Prime Minister Ahmet, yani Başbakan Ahmet cümlesi. Onun için e, bizim burada Kürt vatandaşlarımızın yani ana dilde eğitimdir, efendime söyleyeyim, e, neyse o konularla alakalı vatandaşı rahatlatacak ne varsa biz bunları yaparız.
Hı hı.
Laz için de böyle olur, Alevi kökenli vatandaşlarımız için de. Önemli olan burada biz, hani klasik bir laf var, e, yani problem parçası değil. Biz siyasetin çözümü parçası olmamız lazım. Biz burada seksen dört milyon Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan Türk vatandaşlarıyız, Türk halkıyız.